Bir kardeşimiz sormuş, kalbin ıslahını sağlayacak zahiri ameller nelerdir? Kısaca bunun cevabını verecek olursak, Peygamber aleyhissalatü vesselam neyi bize getirip yapın diye emretmişse zahiri amel. Onlara sarılırsak eğer, Peygamber aleyhissalatü vesselam da bizi neden sakındırmışsa şeriatın zahirinde olan bildiğim şeyler, onlardan sakınırsak eğer kalbimizin ıslahı gerçekleşir. Çünkü ayet-i kerimede ne buyuruyor? وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Peygamber size neyi getirdiyse onu alın. Peygamber neden sizi sakındırdıysa ondan da sakının. Çünkü tek örnek, tek rehber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Kalbimizin ıslahını sağlayacak şey Peygamber Efendimizin hayatını öğrenerek Efendimizin hayatını kendi hayatımıza tatbik etmektir.